Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte link yarışması yapacağız. Şimdiden alın linkinizi ve bakalım kaç saniyede. Kesinlikle beni geçeceksiniz çünkü ben çok yavaş iç içiyorum ama yemek konusunda çok hızlı yiyorum arkadaşlar, size söylemiş olayım. Hadi bakalım içelim. Şu an videoyu durdurdunuz değil mi? Like attınız, bildirimleri açtınız, abone oldunuz. O zaman geçiyoruz. Şöyle göster. Dökülmesin diye nasıl tutacağımı bile bilmiyorum. Dur şunu da çıkartayım da. Hadi. Mesela. Bir, iki, üç. Oy. Yok arkadaşlar, goril Faruk'u geçemeyeceğim. Zaten geçmek de imkansız gibi bir şey. Hadi görüşürüz.